Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir çorba tarifi paylaşacağım. Köfteli yayla çorbası tarifi. İlk öncelikle tencereme yarım çay bardağından biraz fazla pirincimi yıkayıp ekledim. Üzerine 6 su bardağı suyumu ekliyorum ve ocağa alıp kaynamaya bırakıyorum. Pirincim bu şekilde kaynarken ben de köftesini yapmaya geçiyorum. Burada 200 gram kıymam var. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. 1 yemek kaşığı da galeta ununu ekleyip güzelce yoğurmaya başlıyorum. Ben köftemin içerisine yumurta eklemiyorum. Zaten hiçbir şekilde dağılmıyor. Ama önemli olan burada etinizi güzelce yoğurmanız. Yumurta eklemediğimiz için bu şekilde yoğurursanız hiçbir şekilde dağılmayacaktır. Şimdi köftemi yoğurdum. Bu şekilde elimle parçalar kopartıp minik minik yuvarlıyorum. Tepsime de biraz un serptim. Un serptiğim tepsiye yuvarladığım köfte parçalarımı bu şekilde yapıyorum. Minik minik olması gerekiyor. Zaten biraz da çorbanın içinde şişecekleri için bu şekilde olması yeterli olacaktır. Şimdi hepsini bu şekilde yaptım. Şöyle hafif hafif sallıyorum, her tarafının una bulanmasını sağlıyorum. Daha sonra tavamı ocağa alıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekliyorum. Biraz yağımın kızması için bekliyorum. Köftelerimi ben çorbanın içerisine kızartarak ekliyorum. Ama şöyle 2-3 dakika yeterli olacaktır. Eğer siz kızartmak istemiyorsanız direkt kaynayan pirinçle suyun içerisine köftelerinizi ekleyebilirsiniz. Ama böyle bana daha lezzetli geliyor. Bu arada pirinçlerim de gayet güzel bir şekilde pişti. İyice yumuşadı. Köftelerim de dediğim gibi 2-3 dakika pişiriyorum sadece. Şimdi köftelerimi çorbamın içerisine ekleyebilirim. Ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum ve kaynaması için bırakıyorum. Bir yandan çorbam kaynarken bir yandan da yoğurdunu hazırlıyorum. 1,5 su bardağı yoğurdu kabıma aldım. İçerisine 2 yemek kaşığı unumu ekliyorum. Ve ikisini güzelce şöyle bir çırpıcı ile karıştırıyorum. İyice karıştırmanız önemli. Hiçbir şekilde içerisinde topak kalmamalı.
Artık yoğurdumu ılıştırmaya başlayabilirim. Kaynayan çorbamın içerisinden bir çömçe yardımıyla suyundan alıp yoğurdumu ekliyorum. Bir yandan da mutlaka karıştırmanız önemli. Şöyle sıcaklığı çorbaya yakın oluncaya kadar suyundan ekleyip karıştırıyorum. Mutlaka bu şekilde yapmalısınız. Şimdi artık yoğurdumu çorbamın içerisine ekleyebilirim. Yoğurdumu da ekledikten sonra şöyle biraz karıştırıyorum. Şu an kıvamı bana göre hala koyu. O yüzden 2 su bardağı sıcak su ekleyeceğim üzerine. Suyunuzun mutlaka sıcak olması gerekiyor. Siz de kıvamına bakarak istiyorsanız daha fazla ya da daha az su ekleyebilirsiniz. Ayrıca çorbamın üzerine dökmek için şöyle cezveye 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı da nanemi ekliyorum. 1 çay kaşığı da tuzumu ekleyip güzelce eritip kavuruyorum ve çorbamın içerisine döküyorum. Naneli sosumu da döktükten sonra tekrardan karıştırıp şöyle 1 dakika daha ocakta pişiriyorum. Daha sonra çorbamı artık ocaktan alabilirim. Minik köfteli yayla çorbam artık hazır. Çok güzel görünüyor. Artık servis tabağıma alabilirim. Bir yandan çorbamı koyarken şöyle bir yandan da kıvamını göstereyim. Bence gayet güzel oldu. Dediğim gibi 8 su bardağı su bence yeterli geliyor. Ama daha yoğun seviyorsanız biraz daha az ekleyebilirsiniz. Ama benim sevdiğim kıvam bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Oldukça lezzetli. Çok güzel bir tarif. Gördüğünüz gibi çorbam hiçbir şekilde kesilmedi. Yoğurdunu hazırlarken çorbanın suyundan güzelce koyarsanız çorbanız bu şekilde olacaktır. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.